Bafra elli beş nokta net olarak bugün Bafra İlçe Sağlık Müdürlüğü'ndeyiz ve yanımızda ise Bafra İlçe Sağlık Müdürü Doktor Aytaç Akın var. iki bin yirmi Mart ayında hayatımıza giren ve yıl iki bin yirmi bir hala hayatımızda etkisini devam ettiren koronavirüsle ilgili son gelişmeleri, ilçemizde seyrini ve aşı ile ilgili olan gelişmeleri bugün Doktor Aytaç Akın'la konuşacağız. Müdürüm merhabalar öncelikle. on aydır hayatımızda koronavirüs var ve biz on aydır mücadele veriyoruz. Bu süreci Bafra İlçe Sağlık Müdürü olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu süreçte Bafra'da neler oldu ve özellikle de aşı konusunda sizden düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Efendim öncelikle Barış Medya Grup ailesine e, sizlere baş, Bafra elli beş net olarak teşekkür ediyorum. Halkımıza bizim duyuru kaynağımız, bilgi edinme kaynağımız olduğu, olduğunuz için öncelikle. Bafra'mıza az önce de bahsettiğiniz gibi e, Mart iki bin yirmi tarihinde ilk vakalarımız düşmeye başladı, e, görünmeye başladı. on sekiz Mart'ta ilk Bafra'daki vakalarımız dediğiniz gibi e, görünmüştü. Mart, Nisan, Mayıs aylarında çok fazla cenazemiz olmadı. Sonrasında Haziran, Temmuz, hatta Ağustos sonrasında artık bir sonbahar girişiyle başlayan ve yaş bakımında da e, yüksek yaşta bulunan ve e, kronik hastalığı olan kişilerimizden e, vefatlar e, kovid on dokuz sebebiyle artmaya başladı. E, tüm ülke genelinde de böyle. Yani sadece Bafra'ya veya ile Samsun'a özel bir durum değil. Ülke genelinde bu şekilde. E, tabii ki dikkat etmeye devam edeceğiz. E, şu dönemde e, en büyük beklentimiz aşı. Aşıyı e, geldiği anda zaten testleri yapılmış olarak gelecek. Ne kadar e, artık bağışıklık sağlayabileceği kapasitesi az çok ölçülmüştü. yüzde doksan bir nokta yirmi beş olarak Sağlık Bakanlığı'nın bir açıklaması var. Şu anda da aynı bahsedilen ölçüde mi onların testleri yapılıyor. Bütün deneyleri bittikten sonra da illere dağıtımlar yapılacak. İlçemize de geldiği anda biz de ilk olarak e, bize de duyurulduğu şekilde e, önce sağlık kurumları ve belirtilen kurumlara önce aşılamaya başlayacağız. E, şu andaki en iyi yapabileceğimiz kendimiz için, sevdiklerimiz için, ailemiz için e, aşılama faaliyetinde kendimizde bulunması, aşı yaptırmamız yani öncelikli olarak. Çünkü bunun daha ötesinde yapacağımız bir şey yok. E, kendimizi koruyacağımız farklı bir şey yok. Tabii ki maske, mesafe, temizliğe dikkat edeceğiz. Dikkat etmeye de devam edeceğiz. Aşı olduğumuz zaman da belli bir süre geçmesi gerekiyor bu bağışın kazanması için. İlk dozdan sonra ikinci dozu on beş gün sonra yapılacak. Bu sürelerde de bağış kazanılması süreci var. Bu yüzden de kendimizi hiçbir şekilde salıvermememiz gerekiyor. Aynen tedbirlere riayet etmemiz gerekiyor.
İnşallah e, Ocak ayı içerisinde tüm aşılama faaliyetlerin e, biteceğini umut ediyoruz. Bununla beraber de halkın yine doksan bir nokta yirmi beş olarak bağışıklık kazanmış olduğunu düşünürseniz, yani bu çok da yüksek bir şekilde kişilerin bu e, koronavirüs belasından kurtulması anlamına da gelecektir. Tabii ki işin ilerleyen dönemlerinde e, daha başka şeyler çıkar mı çıkmaz mı? Tabii ki yan etkileri görülecektir. Her aşının yan etkisi vardır. En azından bunun koruyuculuğunu, bağışıklık kazandırma yüzdesini çok iyi bilmek gerekiyor şu anda. Ona göre de tedbir almak gerekiyor. E, Bafra'da e, çok farklı olarak e, nedir? Bafra'da iki tane hastanemiz var. E, mecburen çevre ilçelerdeki tüm hastaların mecbur, mecburi ikametleri hasta olduğu zamanki misafir ettiğimiz yer olarak yoğunluk Bafra'da oluyor. Nedir? Alaçam, on dokuz Mayıs Yakakent, keza Sinop'un ilçeleri de bizde şu anda. Ee, tabii ki sayı biraz daha yüksekmiş gibi görünüyor. Tabii ki Bafra nüfusu sayısıymış gibi görünse de her ne kadar bu çevrenin bölge hastanesi olarak Bafra'da bulunması e, hasabıyla mecburen yüksek görünmesi gerekiyor. Yüksek görünüyor veya. Ben buradan hem filyasyon ekibindeki arkadaşlara sizlerin aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Yani bu süreç içerisinde tüm kurumlardan biz araçlarını, şoförlerini, personellerini e, aldık, destek gördük. Bunlardan e, sağ olsun imam arkadaşlardan, müftülükten gelip e, şoför olarak çalışanlar oldu. Kendi aracıyla gelip de hizmet vermek isteyenler oldu. E, biz özel olur alarak bunlar için e, tabii ki devletimize tanzim ettiği veya belirlediği araçlarla beraber hizmet vermelerine imkan tanıdık. Sağ olsunlar öğretmen arkadaşlarımızdan, okul müdürlerimizden, müdür yardımcılarımızdan hala şu anda da bugün de dahil çalışanlarımız var. Yani sabah e, sekiz buçukta aktivasyona başlayan bir filyasyon ekibi gece yirmi üç otuza kadar aynı e, hızda çalışıyorlar. Hangi köyde, hangi mahallede, uzak mahallede veya yakında varsa onların pozitif olan kişinin yanına gidiliyor. İlacı başlanıyor, durumu mutlaka ki irdeleniyor. Hastaneye yatması gerekiyorsa ona göre araç isteniyor. Pozitif nakil aracı veya ambulansla hastanedeki tedaviye gönderiliyor. Tedavi sonrasında evine getirme işlemi yapılıyor. Evde başka temaslar varsa onların testleri alınıyor. Onlarda semptom varsa ilacı başlanıyor veya hastaneye sevki sağlanıyor. Daha yüksek bir tedavi gerektiren, hastane tedavisi gerektiren kişiler için. Yani şu dönemde e, gerçekten e, hem filyasyon hem ekip çok koordineli ve tecrübeli bir şekilde e, aşırı aktif bir şekilde çalışmaya devam ediliyor. Tabii ki sağlık camiası şu son bir yıl içerisinde e, Gerçekten çok e, vefakar çalışmaya devam ediyor. Yani ben bazen diyorum, ben bir yılda beş yıl yaşlandım diye. Yani e, harbi çok fena bir dönemde ve e, zorluklar içerisindeyiz. Tabii bu zorluk dediğimiz sadece kendi e, süremizden, kendimizden verdiğimiz fedakarlıklar sonrasında inşallah bir düzlüğe kavuşalım. Aşılardan sonra bunları bekliyoruz. Ve tabii ki bu iş tek başına tek kurumun yapabileceği bir iş değil. Yani dış kurumların desteğini almadan yapabileceğiniz bir faaliyet de değil. Yani az önce de bahsettiğim gibi kişinin pozitif evine gidiyorsunuz, diğerlerinin testlerini alıyorsunuz. Pozitif temaslısı, yakın temaslı, çok yakın temaslı olarak belirlediğiniz kişiler var. Bu kişilere ev karantinası uyguluyorsunuz. Ee, hürriyetten yoksun kılıyorsunuz. Evde kalmasını zorunlu hale getiriyorsunuz. Eskiden on dört gündü, son kanunla beraber e, yaklaşık yirmi gündür, e, on gün olarak belirlendi. Şimdi on günlük bir e, evden çıkmama karantinası haline getirdiğiniz bir olayda on gün boyunca kişi evinde. E bu kişi evinde fakat e, yemeğe, ekmeğe var mı? Herhangi bir gideri neyle karşılıyor? Mutlaka ki bunları da irdelemek gerekiyor. Bu konularda e, Sosyal Yardımlaşma Vakfı bunlara e, destek oluyor. E, nakdi yardımlarını, koliyle olsun, yiyecek yardımlarını. E, Bafra Kızılay Su Şubesi'ne de buradan teşekkür ediyorum. E, gıda yardım ve paketle koli yardımlarında bulunuyor. Özellikle Bafra Belediyesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Günde üç öğün sıcak aş götürüyorlar, yemek götürüyorlar. Yani en azından e, ev karantinası süreci içerisinde e, aç kalmasınlar bizim asıl şeyimiz. Yani ekmeksiz, e, parası durmasınlar. Yani tabii ki bu işlemleri sağlık yönünden yaparken diğer işleri de mutlaka ki devam ettirmek zorundasınız. E, şimdi diğer bir konuda pozitifin temaslısı olarak belirlediğiniz kişi sokağa çıktığı zaman ne yapabilirsiniz? Sağlık çalışanı olarak bir şey yapamazsınız. Sadece bildirirsiniz. Nereye? Kolluk kuvvetlerine. Merkezde ise emniyete, uzak mahallelerimizde ise jandarmaya. E, tabii ki onların desteği olmasa şu ana kadar bu işlerin de düzelmesi çok çok zordu. E, gerek jandarmamız gerek e, polislerimiz bu konuda da çok çok duyarlı. Kendileri ekip kurdular. Filyasyon ekibi olarak kendileri de emniyetten ve jandarmadan ekipleri var. Ve e, temaslı olan, yakın temaslı olan ve pozitif olan kişilerin sokağa çıkanlarının özel karantina işlemleri için yurda yerleştirilmesini sağlıyorlar. Bunların cezai işlemlerini yapıyorlar. Adli ve idari cezalarını. Ve bunlar olmasa zaten biz e, tek başımıza çabayla e, bu işlerin üstesinden gelemeyiz. Yani tüm kurumların desteğiyle bir şekilde işler çözülmeye çalışılıyor.
Diğer konuda da aşıyı geldiği zaman mutlaka ki yaptırmamız gerekiyor. Yani aşıyla ilgili de sadece şunu bilmenizi isterim, özellikle halkımızın. Bu virüs canlı virüs. Biz bunun inaktif olarak vücuda ölüsünü tanıtıyoruz. Yani bu virüsün ölüsünü vücut tanısın, canlısını gördüğü zaman tepki göstersin ve yok etsin diye. Aynı çocukken yaptırdığımız aşılar gibi. Kızamık aşısı, su çiçeği aşısı, ona benzer şekilde. Şimdi bunun ölüsünü vücuda yaptırmayıp da canlısını vücuda almak demek hastalanmak demek. Yani Covid'i geçirmeniz gerekiyor. Covid'i geçirenler de, ağır geçirenler de biliyoruz ki belli bağışıklık yüzdesi artıyor. Hatta son araştırmalara göre e, hastalanma oranı, ağırlığı arttıkça bağışlanma süresi de artıyor. Fakat en yüksek süre üç buçuk ay. üç buçuk aydan daha fazla bağışıklık sistemi bu virüsü tanımıyor. Bu aşılarla tanıtacağımız bir şey. Yani şu anda böyle bir elimizde imkan varken e, aşıyla ilgili çok fazla da bence yorum yapmak e, çok da akıl kârı değil gibi geliyor. Geldiği zaman, geldiği gün mutlaka ki ben kendi adıma söyleyeyim, e, gelir gelmez yaptıracağım. Halkımıza da yaptırmasını özellikle öneriyorum. E, işte değişik yorumlar çıkıyor ama e, bu yorumları ben şeye benzetiyorum. İlk Covid çıktığı zaman işte maske takalım mı, maske koruyucu mu değil mi, işte maske takmaya gerek yok, astım hastalarında işte ölümlere neden olabilir diye çıkıp da beyanat verenler vardı. Şu anda ne yapıyoruz bunlara? Sadece gülüyoruz. Maske hiç korumasa yüzde seksen üç koruyuculuğu var. En kötü maskenin bile. Şimdi maske takmanın zorunlu olduğunu öğrendik. Şimdi aşıda da aynısı. Şu andaki yapılacak yorumları, yapılan yorumları az çok biliyorum. üç ay sonra herkes bunlara gülüp geçecektir. Yani aşı gibi bir nimet varken yaptırmamak gerçekten çok da e, akıl kârı değil diye düşünüyorum. E, halkımıza da bu konuda e, duyarlı olmasını e, ve mutlaka yaptırmalarını öneriyorum. Sizlerin başka sorusu varsa alabilirim.
Müdürüm, şöyle bir soru yöneltmek istiyorum tarafınıza. Dediğiniz gibi birçok söylem dönüyor zaten sosyal mecralarda. Aşı çalışmaları uzun zamandır devam ediyor ve bir de son günlerde duyduğumuz virüsün mutasyona uğradığı söz konusu.
Hı hı.
Bu iki durumu birleştirdiğimizde aylardır aşı çalışmaları devam ediyorken virüs de mutasyona uğradıysa gerçekten aşı mutasyona uğramış virüs üzerinde de etkili olacak mı?
Tabii ki. Şimdi e, mutasyona uğrayan virüs eninde sonunda bir grip virüsü. Yani bunun türevleri olarak da neye ayrılırsa ayrılsın etken maddesi veya virüsün oluşturduğu işte protein yapısı, kapısı, antijeni, her şeyi aynı içerikte. Çok çok zamanında hatırlıyorsunuz işte e, domuz gribi vardı, kuş gribi vardı. O değişti işte farklı isimlerdeki neredeyse bütün hayvan isimlerinin tek tek zaten sıralanır hale gelen bir şeyler vardı. İşte H bir N bir'di, H beş N bir'di. Yani R N A virüsünün tüm yapısındaki zaten sarmallar aynı şekilde. Ha, değiştirecektir. Tabii ki bütün virüsler mutasyona uğrayacak. Mutasyona uğramazsa zaten yaşamını devam ettiremez. Bir geriye doğru gittiği zaman mutasyonda mesela SARS bir geriye gitti. MERS aynı şekilde oldu, gitti. Aynı şekilde domuz gribinde de aynısı oluşmuştu. Yani bir geri mutasyona gittiği zaman veya yerinde durduğu zaman bu tanınmış olan bir şey demek ve bunun da mücadelesi zaten insanlar bulduğu için bu virüsün yok olması demek. Kendisini sürekli mutasyona uğratmak zorunda. Çok farklı bir mutasyon veya değiştirilmiş bir virüs kökenli olabilir ama yani eninde sonunda protein yapısı aynıdır. Ve buna da mutlaka ki bağışıklık kazandıracaktır. Yani çünkü onunla ilgili de farklı bir çalışmalar yapılıyor şu anda. Belki vücuda farklı bir şekilde girebilir veya etkisi oluşabilir diye de araştırması yapılıyor. Virüsün ona ne kadar etkili olduğunu da şey yapılıyor ama ana kökeni aynı aileden, aynı soydan gelen virüs olduğu için bunlara da hiç yapmasa yüzde doksan bir bağışıklık kazandıracaktır. Kalan yüzde on da o da artık onunla ilgili de farklı bir çalışma yapılacaktır diye düşünüyorum ben de.
Vermiş olduğunuz cevapla son günlerdeki en güncel merak edilen duruma da cevap vermiş oldunuz.
Hı hı.
Son olarak şunu yöneltmek istiyorum müdürüm size. Aşılama çalışmalarının başlamasıyla birlikte oldu ki aşıda istenilen verimliliğe ve sonuca ulaşıldı. Koronavirüs ülkemizi terk eder ve biz eski hayatlarımıza ne zaman dönebiliriz sizce?
Valla bu soru çok güzel bir soru, çok güçlü bir soru ve bu sorunun cevabını eminim ki bizim bilim kurulu da <laughs> araştırıyordur. Ha, tabii ki burada sadece umut etmekle e, yetinebiliyoruz. İnşallah e, en kısa zamanda diyerek e, aşı çalışmalarından sonra en az sekizinci günde zaten bağışıklık kazanmaya işte görünüyor. E, ilk çalışmadan on beş gün sonra ikinci aşılar yapılacak. İkinci aşılardan sonra da yaklaşık diyelim ki bir ay sonrasında e, belli bir seviyede bağışıklık kazanılmış olan bir ülke olarak düşündüğünüz zaman zaten işin yüzde doksanını çözmüş oluyorsunuz. Dediğim gibi ileriki çalışmalarda farklı bir şey gelişebilir, farklı bir virüs gelmiş olabilir, farklı bir e, hastalıkta yayılımı oluşabilir. Tabii ki o zaman da onun çözümüne bakılır ama e, bizim umudumuz Nisan aylarında bu işin e, yüzde doksan oranında bitmiş olması. Çünkü tamamen bağışıklık kazanılmış. Ocak sonunda aşıların bittiğini tahmin edersek işte Şubat sonuna doğru da bağışıklığı tamamen kazanmış bir ülke olarak e, refaha kavuşacağımızı düşünüyoruz. Yani bu konu tabii ki sadece dua niteliğinde, e, bizim de talebimiz, çabalarımız bu yönde. Sizlerin de çabası aynı şekilde. İnşallah tez zamanca bu beladan da kurtulmuş olarak herkesi sağlıklı bir şekilde görmek istiyoruz.
O zaman şunu diyerek sizden de son sözlerinizi alalım. Aşılama çalışmalarının başlamasıyla birlikte aşılama diyelim ki oldu ki yanıt vermedi, beklenilen cevabı vermedi. Bir adım sonrası düşünülüyormuş şu anda ve sizin son sözleriniz neler olur izleyicilerimize, onu alalım sizden.
Teşekkür ediyorum. Ya, aşı mutlaka ki koruyucudur. Biz çocukkenki yaptırdığımız aşılar ileriki dönemde oluşmasını engellemek içindi. Atıyorum su çiçeği aşısını yaptırmayanlar ne yaptı? O zamanki karşı çıkanlar otuzlu yaşlarda zona hastalığına yakalanmak zorunda kaldı. Şimdi aşının tabii bahsettiğiniz gibi beklenilen sonuç belki yüzde doksan olmaz, yüzde seksen olur, yüzde yetmiş olur. Tabii ki yüzde yetmiş olup da tutmayan, bağışlanmayan kişilere farklı bir uygulama yapılır veya bu aşılama tekrar yapılır. Yani bunun e, sonrasındaki şeyleri, bir de bu virüs bildiğimiz kitabi olarak tıp fakültelerinde okutulan bir virüs değil. Yani bütün dünya bununla e, Mart ayında neredeyse tanıştı. Belki geçmiş dönemlerde de aynı hastalığı gördüler, bu etkenleri, etkileri gördüler, semptomlar gördüler ama biz Mart ayında bu hastalığı tanımaya başladık. Tedavileri dünya üzerinde bütün yapılmış olan tedavileri aynı serverdan bilgileri birbirine aktararak biz bunu kullandık, hidroksiklorokin kullandık, yüzde sekize düşürdük. Bu taraftan favipiravir kullandık, bu şunu düşürdük. Bu taraftan şu ilacı kullandık, klorokini kullandık diye diye zaten şey yapıldı. Yani e, tecrübelenerek, yani kitapta yazan bir bilgi değil hiçbir şekilde. Yani bunlar denenerek e, öğrenilmiş bilgilerle beraber. Şu anda aşının e, başarılı olmama ihtimali yok. Ama bahsettiğiniz yüzde olmasa ne yapılır? Bu kişiler ya tekrar aşılanır ya farklı bir uygulamaya geçilir. Ama aşılandık diye zaten rehavete kapılmayacağız hiçbir şekilde. Gidip de sevdiklerimize sarılmayacağız, yan yana gelmeyeceğiz. Yani şu anda maskesiz ama mecburen <laughs> ses gitmediği için maskesiziz. Ama e, bir kapalı ortamda bulunmak zorundaysak süreyi çok kısa tutacağız. Maske mutlaka ki takacağız. E, açık alanda da çok yakın mesafede olmamaya çalışacağız. Çünkü e, insanlarla veya çok dikkat etmeyen kişilerle de aynı ortamları paylaşıyoruz. Bankada e, sırada bekliyoruz. E, postanede beraber bekliyoruz. E, yani ekmek kuyruğunda bekliyoruz. Yani bundan dolayı da e, kendimizi pozitifmiş gibi karşı tarafı korumak amaçlı maskemizi takacağız. Karşı taraf pozitifmiş gibi de kendimizi korumamız gerekiyor. Hem kendimiz için, hem sevdiğimiz için, sevdiklerimiz için, hem halkımız için. Buna da mutlaka ki dikkat etmeye devam edeceğiz. Yani aşılandık diye bir anda her şeyi bırakma türü bir imkan yok ki dünya üzerinde tüm bu beladan kurtulduk diye bir Dünya Sağlık Örgütü'nün yayını olmadığı sürece zaten bunun da çok da direkt olası olduğunu çok da düşünmüyoruz. Yine de dikkat etmeye çalışacağız.
Buradan hepinize teşekkür etmek istiyorum. Özellikle halkımıza sağlıklı günler diliyorum.